Merhaba arkadaşlar, ee, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu Facebook hesapları kapanana ilgili bir açıklama yapmış Facebook, ee, Facebook yani diyelim. Facebook şirketi e, bu yeni hesap açıldığı zaman hemen kapanıyordu ya. Artık kapanmayacak çünkü bu bu sıkıntıyı çözecekler. Çö- Çözeceklerini de açıkladılar. Onun linkini de açıklamaya vereceğim zaten, oradan okursunuz o haberi. Akşam gazetesi tarafından yayınlandı iki gün önce. En kısa sürede çözecekmişler zaten. Bu, bu hesaplar artık kapatılmayacak diyorlar. Kapatılmayacaklar zaten. Ee, şu an haberimize geçmeden önce kanalımıza ab- abone olmayı, videomuzu beğenirseniz like atmayı, kanalımızdaki bütün videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuza geçiyoruz. Ee, şimdi Facebook açıklama yapmış. Facebook hesapları neden kapanıyor? Suçsuz yere kapanıyor. Yani açıyorsunuz, tekrar kapanıyor. Buna, buna ilgili e, Facebook e, birçok kullanıcısının hesaplarını kapanmasının ardından konuyla ilgili açıklama yaptı. Hesapların e, kapanmasının, kapanmasının e, farkında olduklarını belirtti. Şirket sorunu en kısa sürede çözmek için uğraştıklarını duyurdu. Dünya genelinde birçok Facebook kullanıcısının hesaplarını sebepsiz yere kapanmasıyla ilgili şirketten açıklama geldi. Shift Delete, Shift Delete yer alan habere göre Facebook kapanan hesapların sahiplerine şu, şu şekilde mesaj veriyor. Facebook hesabınız topluluk standartlarımıza uymadığı için devre dışı bırakıldı. Bu, bu karar geri alınamaz. Facebook hesaplarının kapanmasının artmasının ardından konuyla ilgili açıklama yaptı. Facebook hesap kapama sorununu çözmeye çalışıyor. Facebook hesap kapanma sorunuyla ilgili sorunun farkında olduklarını ve sorunun en kısa sürede çözmek için uğraştıklarını belirtti. Fakat sorunun kaç kişinin etkilediğini, kapanan hesaplarının geri dönüp dönmeyeceği ilgili bir haber yap, bir açıklamadı. Yani e, bu hesap kapanan hesaplar olur ya, ileriki yıllardaki hesaplar, onlar zaten geri gelemez de silinmiş de olabilir. Siliyor zaten otomatikman sistem. otuz gün içinde kapanan hesaplar. otuz güne kadar açıldı açıldı açılmaz zaten siliniyor gidiyor zaten. Bir kaydı maydı kalmıyor artık. E-posta falan çöp kutusu bildiniz. Ee, bir Facebook kullanıcısı kapanan hesabıyla ilgili şu açıklama yaptı. Uzun süredir hiçbir şey yayınlan, yayın, yayınlamadım ve yorum yapmadım. Bu yüzden saldırgan olarak yorumlanacak herhangi bir şey yapmış olmam pek olası, olası değil. Yani ben yapmamışım yani. Diyor. Adam diyor ki ben hiçbir şey yapmadım, hesabım boşu boşuna kapatıldı diyor yani. Üniversite yıllarımda ve aile toplantılarımda tüm görüntüler Facebook'ta, artık on beş yıldan fazla içeriye erişimim olmayacak. Bu gerçekten üzücü yani. Yani erişimi yap, yapamayacağım diyor.
E, bununla ilgili zaten Facebook açıklama yaptı. En kısa sürede bu e, sıkıntı çözülecek dediler. E, zaten daha da kapanmaz artık e, yeni açılan hesaplar. Ancak e, sıkıntı ya da çıplaklık ya da ne bileyim terörizm ya da ne bileyim ırkçılık gibi şeyler paylaşırsa bunlar büyük ihtimalle bu hesaplar kontrol aşamasında kapatılır. Ama yeni daha bismillah yeni açıyorsun hesabı, Facebook otomatikman kapatıyor. Bu sistem kendiliğinden kapatıyormuş. Buna ilgili bir sorun varmış Facebook'ta. Zaten açıklama da yaptılar zaten. Ee, evet e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuz buraya kadardı. Ee, videolarımızı beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hele de bu videoya like butonunu çökertmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar.